Kaydı başlat dedim. Aynen şu anda YouTube hello YouTube diyoruz. Evet. Şimdi bak oyunu anlatıyorum. Dur dur oğlum dur, bizi kaçırma. Dur, YouTube videosu başlattım. <laughs> Hayır bak şimdi bir tane banka var. Batıyor banka. Biz bunu devralıyoruz. Bu bankayı yeniden yükseltmeye çalışıyoruz. Tabii aynı zamanda para döndürüyoruz. Yani temiz para, parayı temize çekiyoruz, kirli paraları. Daha nasıl ben şey anlatacağım bilmiyorum. Ya bildiğin kısa para aklıyoruz aga. Neyse. YouTube'dan inşallah ban yemeyiz. Şimdi yeni oyun diyorum. Hiç girmedim bu arada. İflas, pardon. İflas etmek sorun değil. Önemli olan bitti dediğiniz yerden devam etmektir. Bak bak sözü kesiyor musun? Aynen öyle. Aynen öyle. Bir tane banka var. Onu kurtarmaya çalışıyoruz ve bunu kurtarırken pis yollarda başvuruyoruz tabii ki. Oynuyorsun Banker Simulator. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen bak böyle demek daha doğru. <laughs> Bunu da YouTube'a atarız, tamam mı? Yavaş yavaş YouTube'da da böyle oyunlar videoları gelir. Çünkü bu oyunlar çıkmadı ya.
Ne?
Deniz hala oyundasınız değil mi?
Dur beni çağırıyorlar. Ben çıktım.
User left your channel.
Geldik. Karakteriniz veya silah kullanarak hareket ettirebilirsiniz. Aynen. 3000 dolar alıyoruz lan bankayı. Selamünaleyküm emlakçı abla.
This place used to be a favorite among investors, but now it's just a forgotten building.
Burası eskiden yatırımcıların gözdesiydi ama artık unutulmuş bir binadan ibaret. Belki doğru ellerde yeniden parlayabilir.
Maybe in the right hands, it might shine again.
Alıyorum. Oha silah var lan. Dur bekle. Silah gördüm. Önce tabii ki temizliyoruz. Oğlum biz burayı nasıl toplayacağız lan? AK vardı gördün mü? Ya yok be oğlum ne pazarlığı. Ayak izlerini sil. Ya biz banka... Onu satayım. Bu ne oğlum? Ne olmuş buraya? Ayak izlerini temizle. Aynen şimdi ne yapıyoruz? Bak gördün mü? AK vardı. Dur bekle bir daha göstersin.
Bak bak silah var, gördün mü? Hadi yapalım. Şuraya koyalım. <clears throat> Lan fare var. Kış. Alır mısın şunu lütfen? Heh. Bunu da buraya koyalım.
Alo.
Ters mi oldu? Alo abim. Alo abim.
Ne yaptın?
Ne yapayım abi? Şu an yeni bir oyun çıkacak. Onu oynuyorum abi, demosunu. Sen ne yapıyorsun abi?
Çıkacağım ben de ya. Aha, Salvador Dali geldi.
Ne abi?
Kerem gelmiş aşağıda.
Kerem abi yayında şu an. Abi Banka Simulator, bir tane batmış bankayı abi yeniden topluyoruz. Ve burada para temizliyoruz abi. Abi çok ayıp abi. <laughs> Yok be abi. Abi point yok, sen TG Simulator diyorsun. <laughs> Bu ne ya bu? Para kesim makinesiymiş bu. Çekle kaldır düzelt. Çek nerede lan? Heh. Abi ne oldu point'e? Girilmiyor abi. Yani login hatası veriyor. Yoksa onu oynayacaktım ben. Tamam. Mağaza mı? Aynen. Makine nerede? Normatör. Oğlum bunu alırsak paramız bitiyor. Para makinesi al diyor ama. Şimdi burası olduğuna göre şöyle yaparsak. Şöyle. Çok orantısız oldu. Makine, çamaşır makinesi al. Çamaşır. Bunu da nereye koyalım? Burası böyle yaşam evi oldu. Paramız bitti amına koyayım. Tabletten mağaza mobilya mıydı? Yok. Dur nereden alacaktın lan? Lan kaçırdım ya, tablette Zamazong. Ayva. Al abi şunlardan da. 150 dolar. Para bitti. Sıfırı gördük amına koyayım. Battık. Bu mu? Aha lan kafama geldi. Ha, ver.
Bunun ilgili yatırım gerekiyor. Bunu yapmak için öncelikle mürekkep kağıdını yerleştir. Doldur. Bırak. Bunu çöpe atalım bari ya. Dükkanı pisletmeyelim. Bunu nasıl bırakacağız ha? At. Akıl sağlığı falan var lan. Ne alaka? Oh, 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 oh. Yarasın. Para basma eğitim. Bitti mi lan bunun içindeki? Okey. Deneyim 10 deneyim kazandık. Şimdi kolu çevirin ve monkey tamam al çevirdim. Aha. Basıyoruz şu an. Herhalde. Aha bastık. Şunu alamıyoruz mu? Ne yapacağız ya? Ha? Biz parayı niye alamıyoruz? Salaz galiba. Dur bekle. Oğlum dur dur. Lan bekle. Dur şunu bir. Parayı alamıyoruz. Lan makine bozuldu ya. Değil mi? <laughs> Dur ya makine bozuldu. Ay amına ke ya. Dur dur dur. Aklımı çıkarma şu an param bana. Şunu alabilir miyiz lütfen? Bunu istiyor. Doldur. Basılı tutuyor. Çalışmıyor. Ha, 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 anladım. Tamam devam. Gelsin paracıklar. Sonra buna mı basacağız? Bastım. O ne oğlum? Onu satıyorum. Ver ver ver. Doldur doldur doldur. Bu ne oğlum? Bitti amına koyayım mürekkep. Dolar oğlum dolar. Doldur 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 boşalt. Ve bitti mi? Mürekkep bitti amına koyayım. Şimdi. Ha. Hepsi 1 dolar ha. Fakiriz ama. Fakir bankacıyız. Ne oluyor amına koyayım? <laughs> 210 dolar. Şimdi kesen para çamaşır makinesine koyun. Ah. Çamaşır makinesine temizliyoruz parayı. İşe bak. Oğlum dur lan daha basacağız. Tamam kapat. Aç. Oğlum paralar ıslandı. Para bas. Bu arada bunu almamız lazım. Paramız yok ama. Ha ver.
Oğlum ben anlamam, ben zarardayım ki şu an. Ha, almamız paralar varmış lan. Evet, parayı suyla yakıyoruz. Çok ilginç. Kapat. Temizle abicim parayı. No link. Tamam sen bir dur hele. Paramız yok şu an. Kağıt da bitmiş ki. Dur oğlum dur, deniyoruz işte ya. Allah Allah. YouTube'a video çıksın bir dur. Ver abi şunları da bana. Lan bir sıkıntı var bak. Oğlum eksi.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Abi ben şu an para aklıyorum abi, bir saniye.
Valo'da.
Valo da değil mi abi? Valo'dan çıktım ben, başka oyuna geçtim. Eren Göt'ün interneti gitti.
Ne oynuyorsun sen?
Abi Banka Simulator.
Ya ne kapçık kapçık oyunlar oynuyorsun.
Abi ne oynuyor? Point oynayamıyorum abi, ne yapayım? Cash box mı? Kağıt yok ki. Ya biz şu an yara yedik ki. Ne diyorsun abi? Allah, borca mı girip alıyoruz? Ha. Aa. O nasıl oldu lan? <laughs> Dur lan deneme. <laughs> Şey yapma Burak, ağzını <laughs> Yakma bizi. Kargocu. Bak onlar para basıyor. Onlara iyi bak göt. Öyle fırlatılır mı? Bunu almasa mıydık ya? Biz niye kağıt aldık? Ulan Burak hep senin yüzünden ha. Dayı. Bak bunlar emek emek. Basma üzerine. Doldur doldur. Oo, oo, oh, oh, oh. Basmaya devam. <laughs> At şunu da. Harbi oyunda bile fakiriz ya. <laughs> Sikeyim ya. Bas. Heh. Ne istiyorsun sen? Crash box. Bozuldun mu sen? Ha, kağıt yok diyor. He. Aa, almayacağım. Birazcık dolsun.
Uykum geldi be.
Ah be abim dur lan, makine bozuldu abi.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Abi oyun oynuyorum. <laughs> Ne yapayım abi sen söyle. Şunları alalım da şunları yakalım bari hızlısından. Al.
Yapacak bir şey yok abi. Oynayacak oyun yok şu anda. Yani bu oyunu istiyordum bu arada. Al şunu da koy. Aynen.
Apex oynuyordunuz hani siz.
Abi Apex yok ya, hiç oynasım yok. Oğlum bu ne çabuk bitiyor ya. Biz bunu yükseltemiyoruz mu? Niye 1 dolar basıyoruz biz ya?
Ben çıkıyorum ya. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
İyi geceler. Güle güle.
İyi geceler abi.
User disconnected from your
Biz ruhumuz mu fakir acaba ya? Niye 1 dolar basıyoruz? Bir de şurayı bir temizleyelim ya. Bu ne oğlum? Ha? Tertemiz olsun. Bak gene bir şey bitti. Oğlum banka beni batırıyor lan. Dayıcım senin neyin eksik? Link eksik. Kapat amına. Sen niye çalışmıyorsun? Çalışsana. Ver ver ver. Lan fare hoşt. Lan bu da bozuldu ya. Allah Allah. Her şey bozuluyor ya. Kardeşim sen niye çalışmıyorsun? Çalış. Dur dur. Lan dur dur dur. Yanlışlıkla verdiğimiz parayı geri aldık. Kanka çalışsana, sen niye bekletiyorsun beni 100 saat ama ya makine. Bakayım burada paramız var değil mi? Var. Güzel. Buraya bir temizlik lazım bir. Bu, ne yapmışlar buraya ya? Ağzını sıçmışlar dükkanın. Lan lan. Ha şöyle kapat. Ver şimdi. Ekler belki oyun tam çıktığında kişiliği. Uykun. Okey. Sıkıntı yok yavrum. Ben devam ki. Bu arada video çalışıyor değil mi ya? Aha. Görev tamamlandı. Biraz fazla mı bastık ya biz para? Desk. Ha, onları almamızı istiyor da şu paraları da bir koyalım da bari. Okey. Şimdi tabletten mağazaya gir dedi. Şundan satın al dedi. Ha dur şöyle olsun. Tam şurada olsun. Şöyle. Ha. Taşı değil. Ha. Şimdi tablet mağaza makineler, kiosk makinesi al. O ne lan? Makineler, kiosk.
Kiosk ne? Numaratör. Tablet, mağaza, makine, kiosk. Kiosk makinesi ne oğlum ya? Para kesme makinesi. Para makinesi. Banka kasası değil. Şu herhalde numaratör herhalde de kiosk yazmış burada. Bozuk herhalde. Bunun sandalyesi mi yok? Var. Otur abi şöyle. Heh. Dur, bankayı organize et. Hemen ediyorum abicim. Tör abi ona benziyor. Numaratör değil mi? Bana da öyle geliyor. Yok çünkü abi başka alabileceğim bir şey yok. Para kesme makinesi ATM de alamıyoruz. Numaratör yani başka. Al şunun yanına koyarız. Ya da şu tam girişe koyalım şöyle. Bu herhalde ya. Bu değil, sıçtık çünkü paramız bitecek. Aynen buymuş. Lan bunun adı numaratör değil. Numaratör ya. Şimdi tab tuşuna işlem ücreti. Ha dur. Tablet. İşlem ücreti hesap aç. 5 dolarmış hesap açmak. Amına falan. <laughs> 7 dolar yapalım ya. Şöyle yapalım. Para yatırma. Tamam okey. Al. Al bunlar da 5'te kalsın. Ellemiyorum. Bankanıza isim verin. Hemen. Geçici güvenlik diyor. Harita değil. İşlem ücreti. Banka durumu. Dur. Sınır mıydı? İşçi değil. Nereden vereceğiz? Haritadan mı? Yok. Dur. Özelleştir. Adı değiştir. La 10 dolar. Allah Allah. Durmuş. Dur. O1 Romeo Bank. Bak ismi kesiyor mu? Ha? Of. Bir de o niye öyle olmuş? Neyse dur, paramız olursa bankayı aç. Açık zaten. Ah açtım. Bir yerden açacağız muhtemelen. Bank. Buradan mı açıyoruz bankayı? Oturalım şuraya. Ha, kapat. Bekleme sesi. Bankayı nereden açıyoruz peki aga? Onu da bir söylersen. Açık tabelası falan mı var acaba? Açık işte amına koyayım. Ha open. He. Gene açılmadı. Nereden açacağız? Ha açık. Tamam açtık. Öğreniyoruz. Altı müşteri işlem gerçekleştir. Gel babam gel. Romeo Bank burada sizler için. 10 numara faiz veriyoruz. Gel. Aha karı geliyor. Dur. Dur hemen hemen hemen. 6 müşteri işlemi gerçekleştir. Ha oraya oturuyorlar. Biz buradan çağırıyoruz. Otur abi. Bekleme listesine gel. Biz salağız ama galiba kullanamıyoruz biz. Allah Allah. Dur. Ha. Lan otur otur. Ha, müşteri değil dur. Bekleme listesi. Gel. Gel.
Gel ablam gel. Evet dur, bankamıza ne oluyor lan? Ne oluyor ne dur. Bankamıza hoş geldiniz. Bugün size merhaba. Yeni basa açtırmak istiyordum. Ya ben yalnızca küçük bir dahaki sefere yükselt. Tamam. Kimlik kontrolü yapacağım. Okey. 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 Şöyle şöyle yaparım. Okey. Tamam. Kabul. Gel. Hadi git. Abi kontrol sonraki. Gel. Bir tane daha müşteri var. Bizim müşterimiz nereye gitti ya? Sonraki kasaya gelir mi? Bankamıza hoş geldiniz. Yine hesap açtırmak istiyorum. Yalnız iyi ve tamam bir dakika. Kimlik kontrolü. Okey uyuyor. Uyumayan bir şey var mı diye bakıyoruz. Hepsi uyuyor. Ver. Ver babam ver. Dur <laughs> ne aldın? Sonraki buyurun efendim. Romeo Bank sizlerle. Bankamıza hoş geldiniz. Buyurun. Ya ben kimlik kontrolü. Kimliğini alabilir miyim hanımefendi? Gacı bayanı. Teşekkürler. Bakıyorum ona. Kaç yaşında? 92. Ben kaç yaşındayım ki acaba? Yürürüz belki. Gel ablacım gel. Beklemek yok. TR'de ilk. Emekli oldum diyordu. Ha, ne? Emekli oldum mu diyordu? İyi haber. Kaç yaşındasınız acaba? Dur bekle oğlum. Ya bir dur ya. Bakalım kaç yaşında? 95 bekar. Yok Baker mı? Hmm. Ben kaç yaşındayım acaba ya? Yürürüz belki. Tamam buyurun buyurun buyurun. Her şeyinizi onaylıyorum. Editörlük. Ne? Para mı? Bu ne lan? Ne yaptım ben? Tamam Tamam. Ha nakit para verdi. He, böyle mi oluyormuş? Sonraki buyurun. Kardeşim para sayma makinesi var. Ben niye sayayım? Robotlar yapıyor. Evet hoş geldiniz sayın öğrenci. Tamam bir dahaki sefere yükseltmeyin. Allah Allah ya sana ne oğlum, banka benim ya. Bir de bana atarla giderli konuşuyor bak vallahi vururum ağzına sopayla. Ama kızlar şiddet yok tabii ki. Tamam okey. Rich. O zengin değilmiş, fakirmiş bu. Sonraki. Gel. Kimse yok. Lan. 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 Bak buraya çöp atmışlar amına. Ablacım niye kimse gelmiyor? Bir müşteri daha almam lazım benim.
Buyurun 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 Romeo Bank sizlerle hizmetiniz. Aha. Merhaba ablacığım. Dur. Biraz kirli, kusura bakmayın hanımefendi. Temizleyemedim. Tek yeni açıldığımız için. Bekleme listesi gel. Bak bak bekletmiyoruz. Bak hiç bekletmek yok bizde kardeşim. Direkt alıyorsun. Evet, bankamıza hoş geldiniz. Merhaba. Hesabımıza nakit yatırmak istiyorum. İyi haber. Tamam, nakit hesabı yükseltmiyor. Bak. Ya bacım. Sana ne? Banka benim. Allah Allah. Ver. Tamam, işlem onaylandı. Hadi görüşürüz. Kaç paramız var şimdi? 174. Oğlum biz batıyoruz. Uyku zamanı. Uyku zamanı da. Önce temizlik zamanı bence buraya. Ya buraya nasıl çöp atabilirler ya? 2 dakika durdular ya. Bizim evimiz nerede? Kapat. Nerede? Ha, şurada uyuyacağız. Doğru. Yarın o video kaç GB olacak bilmediğim için. Kapat. Haydi iyi geceler. Bankayı kapatmadan uyuyamazsın. E kapanmıyor. İnsan kapıyı da kilitler ama. Çok güvenli bir bankayız. Maşallah. 1000 dolar gitmiş. Karımız 500. Batıyoruz. Demoyu yenidiniz. Ücretsiz grup üyeliği için topluluğumuza katılın. Ne? Demoyu yendiniz. Bu kadar mıydı? Tamam, ekledim istek listeme. Ya bu kadar oyun mu olur ya? Neyse, YouTube bu kadarmış. Tamam, istek listesi ekliyiz zaten de. Evet. O zaman şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Şu videoyu kapatalım. Dur. Oğlum oyun niye kapandı direkt? Evet arkadaşlar, izleyen herkese çok teşekkür ederim. 24 dakika olmuş. Bunu yollarız direkt. Bir şey etmemek bir şey yok yani. Kaydı durdur diyelim. Benim sesim bu arada çok geliyormuş. Hiç uyarmıyorsun Burak'cığım beni. Ayıp. Kaydı.